Güçlü kuvvetli olmanın birinci şartı imanlı bir toplum olmaktır. Iman her şeyin temelidir. Ve tabii bunun neticesi olarak ahlak her şeyin temelidir. İmanlı, yüksek ahlaklı bir toplum olmalıyız. Buna önem vermeliyiz. Bununla beraber bütün Türk milletini kapsayan bir eğitim seferberliği yaparak Türk milletini bir bilgi toplumu haline yükseltmeliyiz. Zaten dinimizin emri de budur. Hadis-i şerifler vardır, ilim Çin'de bile olsa gidip öğreniniz buyurmuşlardır. Bu da ancak eğitimle olur, eğitim seferberliğiyle olur. Çocuklarımızı okutmalıyız. Kız erkek ayrımı yapmadan. Kızlarımız da, erkek çocuklarımız da iyi yetiştirmeliyiz. Kendimiz de fırsat buldukça öğrenmeliyiz. Öğrenmenin yaşı yoktur. Efendim ben şimdi gelmişim bilmem 30 yaşına. İşte şurada çalışıyorum, ekmeğimi çıkarıyorum. Bundan sonrası ne öğreneceğim falan değil. Öğrenmenin yaşı sınırı yoktur. Öğrenmek Allah'ın emridir, dinimizin emridir. Öğrenmeliyiz. Bir defa bulunduğumuz ülkelerin dilini öğrenin çok iyi şekilde. Fırsat buldukça yeni bilgiler edinmeye çalışın. Milletimizin kuvvetli olması için her şeyden önce imanlı, yüksek ahlaklı ve bütün halk tabakalarını kapsayan bir eğitim seferberliği yapmak lazım. Eğitim seferberliğiyle milletimizi bilgi toplumu haline getirmek lazım.